Saul Şam'da ve Yeruşalim'de. Saul birkaç gün Şam'daki öğrencilerin yanında kaldı. Havralarda İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğunu hemen duyurmaya başladı. Onu duyanların hepsi şaşkına döndü. Yeruşalim'de bu adı ananları kırıp geçiren adam bu değil mi? Buraya da öylelerini tutuklayıp başkâhinlere götürmek amacıyla gelmedi mi diyorlardı. Saul'sa günden güne güçleniyordu. İsa'nın Mesih olduğuna dair kanıtlar göstererek Şam'da yaşayan Yahudileri şaşkına çeviriyordu. Saul'un tutuklamak için geldiği Şam'daki İsa öğrencileri, Saul'un hayatında çok önemli bir rol oynadılar. Onunla paydaşlık ettiler. Onu evlerinde ağırladılar ve belki de İsa hakkındaki temel gerçekleri ona öğrettiler. Pavlus, İsa ile karşılaştığında sorduğu "Sen kimsin?" sorusunun cevabını almış ve anlamıştı. Yıllar sonra yazdığı sözleri yaşamış ve yeni bir yaratık olmuştu. İsa'yı tanır tanımaz hemen onun Tanrı'nın oğlu ve Mesih olduğunu anlatmaya başladı. Sanki kaybedecek hiç zamanı yoktu. O dönemde Yahudilerin havralarda kutsal yazılardan okuma ve açıklama gelenekleri vardı. Muhtemelen Saul bunu fırsat bilip onlara da İsa'nın kutsal yazılarda vaat edilen Mesih olduğunu kanıtlıyordu. Bu onun için kolaydı. Çünkü kendisi eski antlaşma uzmanıydı. Yeni İsa'ya iman etmiş Saul, imanlılar arasında henüz yetkili birisi değildi. Ama İsa Mesih'in müjdesini duyurmak için bir yetkiye ihtiyaç yoktur. Saul'un hizmet ederek güçlendiğini görüyoruz. Saul, yeni iman eden kardeşlerimiz için teşvik verici bir örnektir. Hizmet etmekte ya da müjdeyi duyurmakta bir sakınca yoktur. Fakat burada şu hatırlatmayı da yapmak gerekir. Yeni iman etmiş kişilere topluluk üzerinde otorite verilmemelidir. Bütün bu olayların sonucunda normal olarak insanlar Saul'un anlattıklarından ve hayatının değişiminden sonra şaşırdılar. Aradan günler geçti. Yahudiler Saul'u öldürmek için bir düzen kurdular. Ne var ki kurdukları düzenle ilgili haber Saul'a ulaştı. Yahudiler onu öldürmek için gece gündüz kentin kapılarını gözlüyorlardı. Ama Saul'un öğrencileri geceleyin kendisini aldılar, kentin surlarından sarkıttıkları bir küfe içinde aşağı indirdiler.
Galatyalılar mektubunda Pavlus'un bu zamanlarda 3 yıllığına Arabistan'a, büyük ihtimalle Ölüdeniz'in kuzeydoğusundaki Ürdün topraklarına gittiğini ve oradan tekrar Şam'a döndüğünü görüyoruz. Pavlus bugünlerde İsa'nın Tanrı oğlu olduğunu duyurmaya devam ediyordu. İsa'nın Tanrı oğlu olarak anılmasının Yahudilere göre Tanrı'ya küfür sayıldığını Matta 26, 63 ve 65. ayetlerden öğreniyoruz. İsa Tanrı'nın kendisinin babası olduğunu söylediğinde de kendini Tanrı'ya eşit kılmıştı. Saul da onların Tanrı'ya küfür olarak nitelendirdiği müjdeyi ve öğretiyi duyuruyordu. Bu yüzden onu öldürmek için planlar yaptılar. İmanından ötürü öldürülen İstefanos'u hatırlayalım. Yüksek kurulun önündeki konuşmasından sonra öfkeyle onu taşa tuttular. Ona karşı tanıklık edenler kaftanlarını Saul'un ayaklarının dibine bırakmışlardı. Sonrasında da taş yağmuru altında kalan İstefanos orada can verdi. Bu olayla ilgili Elçilerin İşlerinde İstefanos'un kanı döküldüğü zaman ben de oradaydım. Onu öldürenlerin kaftanlarına bekçilik ederek yapılanları onayladım diyor. Fakat şimdi kendisi de tam anlamıyla İstefanos'un durumundaydı. Şimdi kendisini öldürmek istiyorlardı. İsa'nın söylediği gibi onun adı uğruna çekmesi gereken sıkıntılar başlıyordu. Saul cesurca müjdeyi duyurduğu için çekmesi gereken acılarla yüzleşiyordu. Saul'un birçok kaçışının ilki bu bölümdedir. Ancak Saul çaresiz değildir. Tanrı onu korur. Saul, Kral Aretas'ın valisinin onu yakalatmak için kurduğu düzenden kurtulur ve kardeşlerinin de desteğiyle pencereden küfeyle kaçar. Şam'daki öğrenciler Saul'a yardımcı olup onu korudular. Kardeşler olarak bizlerin de birbirimizi koruma sorumluluğumuz var.